Değerli mümin kardeşlerim, anneler, babalar, annelik, babalık adayları, <clears throat> çocuğumuzun namazı ile ilgili bir istatistik daha yapmak istiyorum. Namaz eğitimi vermiyorum. Namaz eğitimi verecek adamlık eğitimi veriyorum. Çocuğu doğurmaktan daha zor bir süreç, dokuz aydan daha uzun bir zaman dilimi alan namaz doğumunu anne nasıl yapar onu konuşuyorum. Çocuğu namaza başlattım ve on yaşında baktım ki kendisi abdestini alıyor, namazını kılıyor. Rabbime şükrettim. on beş oldu, yirmi oldu, yirmi beş oldu, askere gitti, geldi, evlendi, doğum yaptı, hamileliğinde bile namazı bırakmadı. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ben kazanıyorum. Sebep oldum çünkü. Ben o kırk yaşındayken öldüm. O şimdi seksen yaşında oldu. kırk senedir de ben mezardayım. Matematik kitaplarını getirelim bakalım. Hesap makinesinde alalım. Benim canım peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem demiş miydi bir gün, bir iyiliği, ibadeti örnek olup, sebep olup başlatan o ibadet yapıldıkça aynı sevabı alır demiş miydi? Demişti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu çocuğa taharet yapmayı, abdest almayı, namaz kılmayı, namazdan sonra Ya Rab demeyi ben öğrettim mi? Öğrettim. Üç sene, dört sene çilesini çektim mi bu işin? O nazlandıkça ben yılmadım. Ağladıkça ben de ağladım. Onun yüzünden tatile gitmedim. Onun yüzünden akrabamı evime sokmadım. Namazsız birini görmesinler diye. Mücadele ettim. Ben kırk yaşındaydım, öldüm. kırk senedir mezardayım. Kemiğim kalmadı. Üstüme bina bile yapmışlardır be. Yol yapmışlardır en azından. Ben kırk senedir mezarda kefenim bile çürümüş beklerken, o yavrum benim, her gün beş defa seccadesinin başına geçtiğinde, ben beş defa namaz kılıyor muyum, kılmıyor muyum? Öleli kırk sene oldu ama. O yavrumun da çocukları oldu. Benim talebem olarak o. Namazı ben öğretmiştim babası ve annesi olarak. Namazı o da çocuğuna öğretti.
Onun çocuğu da şimdi namaz kılıyor. Üstelik dört çocuğu, beş çocuğu oldu, onlara öğretti, beş çocuk namaz kılıyorlar. Onun namazları, beş de onun çocuğunun namazı, beş çarpı beş her gün ben namaz kılıyor muyum kabrimde, kılmıyor muyum? Sırt üstü mezarımda yattığım halde. iki yüz elli sene sonra bu dünyada, benim on beşinci torunum çocuğuna namazı öğretirken, ilk tahareti, abdesti, gözyaşları içerisinde namaz töreni yapıp, çocuğuna namaz şuuru veren anne olarak, ben o iki yüz elli sene sonra, belki yirminci torunumdan altı yüz tane torunum aynı anda namaz kılarken, altı yüz kere melekler secdeye kapanmış bir insan olarak beni Rabbimle buluşturuyor mu, buluşturmuyor mu? Buyurun matematik kitaplarını getirelim. Buluşturmuyor diyorsan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü nereye koyacaksın? Buluşturuyorsa güzel anne adayım, güzel baba adayım benim. Senin ölümünden iki yüz elli sene sonra bile, binlerce namazı her gün kılıyorsun gibi Allah sana rahmet etmesi için, on sene kahır çekmeye değer mi, değmez mi?